Sahra, Kubbetü's Sahra Mescid-i Aksa'nın orta tarafına denk gelen e, önemli yapıtımız. altı yüz seksen beş yılında Emeviler tarafından Abdülmelik bin Mervan döneminde inşa ettirilen yapı. altı yüz seksen beş yılı dediğimiz zaman İslam dünyası için ilk sanatsal ve ilk anıtsal yapıt. Yani en eski yapıtımız sayılır bu. Kubbetü's Sahra sekizgen yapılmıştır. Dünyanın cennetin sekiz kapısına ithafen sekizgen yapıldı. Kubbesi yüksek ve büyük yapılmış. Çünkü iki yüz elli metre ötede e, batısında Kıyamet Kilisesi var. Kıyamet Kilisesi'nin kubbelerinden daha yüksek olmalıydı, daha muhteşem olmalıydı. Yani mimaride de olsa Müslümanların kutsal yeri Hristiyanların kutsal yerinden daha haşmetli, daha heybetli olmalıydı. altı yüz seksen beş yılı yapısının orijinalini görüyoruz. Ama etrafındaki süsler ve çiniler Kanuni Sultan Süleyman'dan kalma. Kanuni Sultan Süleyman Kütahya çinileriyle bezetti. Sultan Abdülhamit döneminde de bu çinilerin özellikle bir alınlıkta bir de kubbe kasnağının altında hem bakımını yaptırdı. Onları da kırdırarak oraya üst tarafa kubbe kasnağının hemen altına İsra suresini yazdırdı. Aşağı alınlığa da e, Yasin suresini yazdırdı. Hazır bunu söylerken Kubbetü Sahra'nın çinileri üzerinde hemen şu kapının üst tarafında alınlıktaki Yasin suresinin olduğu yerde kırığı görüyoruz. Sağ taraftaki şu kenara yakın yerde iki tane büyük kırık ve birkaç yerde daha önemli kırıklar var. Buradan yetkililere, TİKA'ya, bu işle ilgilenen kişilere sesleniyoruz. Bu, bu çatlaklar, bu yarıklar oldu olalı habire büyüyor. Geçen ay mesela sağdaki yarık yok idi. Yeni olmuş. Eğer bunlara bakılmaz ise, kısa bir vadede, kısa bir zamanda bakımı yapılmaz ise bunlar çok çabuk dökülecek. Allah korusun, Allah muhafaza etsin. Buraya acilen el atılması, bir heyet gönderilmesi gerekiyor.
Abi arkadaşlar, buradaki arkadaşlar da bunu e, ben paylaşacağım.
Sadece gösterdiğim,
Bunu sayfalarında paylaşırlarsa daha çok kişiye ulaşır. Böylece yetkilileri harekete geçiririz.
sadece söylediğim yerlerde değil çatlaklar ve yarıklar, söylediğim yerler olağanüstü büyüklükte olan yerlerdir. Belki onlarca küçüklerini de saydığımızda yüzlerce tahribat yeri var. Harap olmuş artık. Tarihsel e, geçmişe belki dayanamamış, bakıma muhtaç bir durumdadır Kubbetü's Sahra.